Ters düz takla, düşmanı hakla. Boş boş durma, videomu like'la. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evde kendi süper kahramanımızı tasarlıyoruz.
Dışarıdaki kahramanlar bitti de evde tasarlanmışı kaldı. Bak sen.
Evet, önce kahramanın hamurunu hazırlamalıyız. Bunun için geniş bir kap alıyorum. Bakalım bulabilecek miyim?
Bu geniş değil. Bu da geniş ama kap değil. Bu ne?
En iyisi acil durumlar için sakladığım çiğ köfte tepsim.
Alo Necati, acil çiğ köfte hattı. Bayılırım.
Evet, öncelikle marketten hazır aldığımız süper kahraman hamurunu tepsiye koyuyoruz.
Bakkal amca, bana iki kavun, az da süper kahraman hamuru.
Şimdi süper kahramanımızın özelliklerini istediğimiz şekilde ayarlıyoruz. Bol bol zeka dökelim, güç de ekleyelim ve en önemlisi ışıklanma yeteneği.
Işınlanma olmasın.
Hayır, ışıklanma. Geceleri parıl parıl parlayacak. Evet, bunları mirketten aldığımız oyun hamurundan robot yapma makinesine kaldırıyoruz. Kalkan olarak yoğurt kabı kapağı, şapka olarak da yoğurt kabı kullansın.
Yoğurdu biten fenomen çöpünü atmaya üşenince bakın nasıl değerlendirdi. Şok şok şok.
Sıra geldi en önemli adıma. Her süper kahramanın bir ezeli rakibi olur. Acaba ezeli rakip kim olsa?
Robotlar, uzaylılar, Van Gölü canavarı.
Ben buldum, çilekli puding.
Çilekli pudingden olsa olsa atıştırmalık olur.
Şimdi geldik son adıma. Kahramanımıza bir isim bulmak lazım. Benim adım gibi ilgi çekici olması lazım. Bakın nasıl tınlıyor. Necati, Fil Necati.
Ben de Ko, Fiko.
Ben de teyze. Muhteşem teyze. Ya!
Ha, eyvah! Damacanalar karışmış. Işıklanma damacanasıyla sakarlık damacanasını karıştırmışım. Çok sakar bir kahramanımız oldu. <laughs>
Ne sakarı yahu? Ay, ah, muhteşem teyze göreve hazır. Ay, şehri kurtarmaya geldim. Ah.
10 kaplan gücünde, 5 Necati sakarlığında. O muhteşem teyze.
Ezeli rakibim Muhteşem teyze nerede? Çabuk söyleyin.
Senden kaçmayacağım. Sakarlık saldırısı. Ha!
Ay!
Evet arkadaşlar, siz de süper kahramanınızı yaparken çok dikkat edin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Durun. Anneciğim. <laughs>